52. Bölüm 71-78 Sureler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kur'an'ı okuyun. Ayet 73-20. Yıllar önce köyümüzdeki bir komşu öldü. Uzaktaki akrabalar ve yakındaki komşular cenaze evine geldiler. Kur'an okumak için bir imam geldi. Aile odasında 20 kişiyle birlikte sessizce oturup imamın Arapça Kur'an okumasını dinledim. Odada Arapça bilen hiç kimse yoktu. Bu yabancı bir dildi. İmam birkaç dakika daha okuduktan sonra ben odaya baktım. İnsanlar boşluğa bakıyor, arada sırada Bismillah ya da Amin diyerek eşlik ediyorlardı. 20. ayet şöyle diyor. Artık Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Bunun anlamı Kur'an'ın sesli okunmasıdır. Ben Kur'an'ı tercümanların yardımıyla okuyorum. Peki ya cenazedeki köylü dostlarım ne olacak? Onlar bir şey anladılar mı? İmamı anlamıyoruz diyerek bunu kabullendiler. İdrak edilemeyen seslerin faydası tam olarak nasıl görülebilir? Bir dakika diye bir itiraz gelebilir. Müslümanlar kendileri bizzat okumasalar dahi Kur'an'da ne olduğunu bilirler. Her zaman değil. Bir gece geç vakit bir arkadaşın evinde oturuyorduk. Dindar Müslümanlardan oluşan bu grubun ana dili Arapçaydı. Büyük anne haram olduğu için bir erkeğin elini sıkmadığını bana açıkça söyledi. Allah'tan söz ettik ve onlara Kur'an'da Nuh'un ve Tufan'ın öyküsünü sordum. Mahcup edici birkaç saniye süresince bana boş boş baktılar. Büyük anne bu öyküyü hiç duymadığını söyledi. Genç yeğen öyküyü hatırlıyordu ve ona açıkladı. Aldığım cevap beni hayrete düşürmüştü. Nuh'un öyküsü Kur'an'da en iyi bilinen öykülerden biridir ve belki Musa ile Firavun'un öyküsünden bile daha çok anlatılmıştır. Fakat misafirperver ve dindar Müslüman dostlarım bu konuda bir şey bilmiyorlardı. Acaba sadece sözleri okumak dışında yapılması gereken başka şeyler var mı? Cezalar ve mükafatlar. Sure 73-78. Bu kısa sureler müminler ve kafirleri karşılaştırır. Hz. Muhammed'in dönemindeki kafirler onun mesajını ve onu müdafaa eden ayetleri reddetmişler, onu da deli ve cinli ilan etmişlerdir. Oysa kendisiyle bir süre alay edebileceklerini söylemiştir. Fakat daha sonra Allah onları ölümden diriltecek ve yargı cezası için üzerlerine ateş dökecektir. 53. Bölüm 79-87 Sureler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kör bir adam. Ayet 80, 1, 2. Kör bir adam peygambere geldi. Ayet 80, 1, 2. Kendisine o ama geldi diye peygamber yüzünü ekşitti ve öteye döndü.
Kör bir adam için umut var mı? Evet, fakir dilenci haşin din adamlarına cevaben, "Kördüm ama şimdi görüyorum" dedi. Kör olarak doğmuş olan bu adamın hayatı dilencilikle geçmişti. Ana babasının onun için yapabileceği hiçbir şey yoktu. Hekimler çaresizdi. Çünkü onu iyileştirebilecek hiçbir ilaç yoktu. Fakat o özel günde bir adam oradan geçiyordu. Bu sıradan bir adam değildi. 2000 yıl kadar önce Kudüs'teki o gün oradan geçen adam Mesih'ti. İsa kör adama baktı. Gördüğü kişi zavallı bir dilenci değil, Allah'ın suretinde yaratılmış bir insandı. Tükürükle yaptığı çamuru alan İsa Mesih adamın gözlerine sürdü ve yıkamasını söyledi. İsa'ya güvenen adam onun sözünü dinledi. Gözlerini yıkadığı zaman artık görebiliyordu. Sadece Allah fiziksel ya da ruhsal açıdan kör olan insanlara mucizevi olarak şifa verebilir. Yaşam ve ölüm gücünü elinde tutan sadece O'dur. Bir levhada, ayet 85, 20, 22. Oysa Allah onları arkalarından kuşatmıştır. Hayır, o şanı yüce bir Kur'an'dır. O korunmuş bir levhadadır. 22. ayeti unutmamak önemlidir. Kur'an'ın levh-i mahfuzda olduğunu söyler. Hz. Muhammed, Cebrail'in kendisiyle Arapça konuştuğunu ifade etmiştir. Kendisinin okuma ya da yazması olmadığını, bir levha görse dahi onu okuyamayacağını söylemişti. Bu levha nerededir? İslamiyet'in en büyük bulmacalarından biri budur. Eğer levha cennette Allah tarafından yazılmışsa, nasıl Allah'ın yanı sıra onun dışında var olabilirdi? Müslümanların çoğu levhanın ezeli olduğunu, cennette sonsuzlardan beri var olduğunu düşünür. Ebedi bir kitabın, boşanma, kadınların adet döngüleri, peygamberin alabileceği hanımların sayısı gibi konularla neden meşgul olduğunu anlamak güçtür. Allah bu gelip geçici mevzuları neden ebedi bir kitaba kaydetmiştir? Başka bir deyişle cennete ait ebedi bir kitap neden tarihsel mevzularla ilgili olsun? Şayet Kur'an ebedi ise o zaman tarihsel ve dünyasal mevzular ebedi ve cennete uygun bir seviyeye yükselir. Yahudiler ve Hristiyanlar Tevrat'ın, peygamberlerin ve İncil'in ezelden beri var olduğuna değil, yıllar içerisinde insanlar aracılığıyla vahiy olduğuna inanırlar. Allah Adem, Havva'yı, yıldızları ve ağaçları kainatta yaratmadan çok önce düşünmüş olabileceği gibi önceki kitapları da düşünmüş olabilirdi. Fakat bu, Adem'in ve önceki kitapların Allah ile birlikte ezelden beri var olduklarını söylemekten farklıdır. 54. Bölüm 88-114 Sureler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bizim problemimiz nedir? Ayet 98-5.
Kur'an'ın sonuna yaklaşıyoruz. Şu ana kadar onlarca ayet gördük ve ehli kitaptan söz ettik. Bu metinler bizi sorularla baş başa bırakıyor. 5. ayete bakın. Halbuki onlara ancak dini Allah'a has kılarak, Hakk'a yönelen kimseler olarak ona kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. İşte bu dosdoğru dindir. Burada müşriklerden, putlardan, şirklerden ya da haberciye direnmekten bahsedilmiyor. Ancak ayet 98-6, hakikati reddeden kitap ehlinin ve müşriklerin ateşli cehenneme düşeceklerine dair ikazda bulunuyor. 109. sure gayrimüslimlere yönelik bir karşılık içermektedir. De ki, ey kafirler! Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk edecek değilim. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim de banadır. Ayet 29-46'nın ve diğer metinlerin ışığında bu ayetin manası, Yahudilerin, Hristiyanların ve Müslümanların aynı Allah'a mı yoksa bir başkasına mı ibadet ettiklerini gösteriyor. Allah doğmamıştır. 112. Sure. Kur'an'ın yolunda yaptığımız bu yolculuğun sonuna geliyoruz. Adım adım, ayet ayet, birincisinden sonuncusuna dek birçok dilde yaptığımız bu yolculuk bizi kritik soruya geri getiriyor. Allah birdir. O zaman İsa Mesih kimdir? De ki, o Allah'tır, bir tektir. Allah samettir. Ondan çocuk olmamıştır. Kendisi de doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. Üçüncü ayet Arapçada şöyle geçer. Doğurmamış ve doğmamıştır. Doğumu normal olarak anladığımız için üç önemli nokta var. 1. Ana baba. 2. Yeni bir hayat yaratır. 3. Bu hayat onlardan ayrılır. Erkek ve kadın bir bebek yaptığında bu bebek yeni bir yaratıktır ve daha önce var olmamıştır. Bebeğin varoluşu belli bir anda başlar. 9 ay sonra bebek doğar ve anneden ayrılır. Artık annenin kanından bebeğe aynı gıda ve içecek geçmemektedir. Artık birleşmeleri mümkün olmayacak şekilde ayrılmışlardır. Bu ayrım tamamlanmıştır. Artık ayrı hayatları, canları ve muhtemelen ayrı kaderleri vardır. Tevrat'a, peygamberlere ve İncil'e yakinen baktıktan ve Kur'an'ın her sözünü okuduktan sonra 112. sureye geliyorum. Doğurmamış ve doğmamıştır sözlerini okuduğum zaman buna verecek tek bir cevabım var. Evet, Allah'ın eşi yoktur. Kendisinden ayrı bir tanrı doğurmamış, kendisi de başka bir tanrıdan doğmamıştır. Allah'ın başka bir tanrı yaratmadığını ve kendisinin de başka bir tanrı tarafından yaratılmadığını söyleyebiliriz. Kendisi ezelden ebede kadar tek ve bir Allah'tır.
Ah, tebrikler, sonunda sen de Müslüman oldun. Artık şirk koşma suçunu işlemiyorsun. Fakat ben ne zaman şirkten suçlu oldum ki? Hristiyanlar İsa'nın Allah'ın içinde adeta ruhsal bir hamilelik geçirdiğine, sonra da yeni ve ikinci bir tanrı olarak dünyaya geldiğine katiyen inanmamışlardır. Haşa! Ayet 112-3, Allah'ın ikinci bir tanrı doğurmadığını ve kendisinin de doğum yoluyla başlangıcı olmadığını söylerken haklıdır. Şimdi benimle oyun oynuyorsun. Şayet böyle düşünen bir kişi varsa üzülürüm. Bu mevzu oyun oynanmayacak kadar mühimdir. Her şey Allah'ın ebedi sözü noktasına dayalıdır. İsa'dan sonra 325 yılında Anadolu'nun İznik kentinde bir araya gelen Hristiyanlar bu bilmeceyi konuştular. Mesih İsa kimdir? İncil'deki monogenes sözcüğünü dikkatlice inceleyerek bir anlaşmaya vardılar. Bu kavram yeni ve ayrı bir yaratığın doğması demek değildir. Grekçe monogenes, daima kaynaklanan ama asla ayrılmayan, birlikte bir olan demektir. Bir ırmaktan doğan ezeli bir şelale, yağmurdan doğan sonsuz bir gök kuşağı ya da sevgiyle dolu bir yürekten kaynaklanan sonsuz sevgiyi düşünün. İsa Mesih ezeli olarak Allah'tan kaynaklanan yegane varlıktır. İznik'te toplanan Hristiyanlar şöyle sonuca vardılar. Her şeye gücü yeten, görülen ve görülmeyen, her şeyin yaradanı olan bir tek Baba Allah'a inanıyoruz. Allah'ın oğlu, babadan kaynaklanan biricik oğul, yani babanın öz varlığından olan, Allah'tan Allah, nurdan nur, gerçek Allah'tan gelen gerçek Allah, yaratılmış değil, kaynaklanmış, babanın aynı öz varlığına sahip olan bir tek Rab İsa Mesih'e inanıyoruz. Dostum neden diye sordu ve samimiyetle anlamak istiyordu. Şöyle devam etti. Neden Kelimetullah'ı bir bebek olarak gönderme zahmetine girsin? Çocukluğun onca acılarına, gençliğin utanç verici ayartılarına neden göğüs germek zorunda kalsın? Neden kendi halkının nefretine maruz kalsın? Neden bir Roma haçı üzerinde can versin? Neden, neden, neden? Müslümanlar Allahu Ekber der. Ben de çocukken anne ve babamın her yemekten önce Allah büyüktür, Allah iyidir diye dua ettiklerini duyardım. Kur'an'ın bu ifadesi ne doğrudur? Dostumun gözlerinin içine bakarak cevap verdim. Neden İsa mı? Çünkü Allahu, Allahu, Allah sevgidir. Dostum rahatladı ve gülümseyerek karşılık verdi. Sanırım anlamaya başlıyorum.